Ne yaptın Recep?
Bir gelişme var mı? Hayır hayır, sonra söylersin, tamam.
<laughs> Recep, ver şunu. Sen bir avukatsın.
Biraz hak verirsin herhalde.
Evet dostum, neredeyiz? Kıbrıs'tayız. Ve... Lan! Gel lan buraya, seni öldürürüm vallahi ha! Aa, <laughs> elim! Oğlum Allah şu plastiği. Hey! Eğer kırıldıysa parasını ödeyeceğim.
Welcome to San Andreas. I'm CJ from Grove Street, land of the heinous gangbangers and cold heat. And Los Santos natives get no.
Sen ne yapıyorsun lan burada?
Konser vermeye çalışıyorum aptal.
Bununla mı vermeye çalışıyorsun şu lanet gözlükle?
Sinirine hakim ol. Club burası.
Bilmiyordum ya. Vallahi bilmiyordum. Ama senin sayende öğrenmiş oldum en azından.
Lanet olası federal. Bana vurmayı bırak.
Kes lan şu sesini.
Senin neyin var?
Kendine gelmeye çalış.
Toz ol buradan. Kung fu yapan siyahi bir adamı duydun mu hiç?
Hadi bir daha söyle.
Tamam tamam, bir şey yok. Özür dilerim. Oh, oh.
Oğlum bir kendinize gelin lan. Git de orucunu aç.